Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Dostlarım, bugün bildiğiniz üzere belki görmüşsünüzdür veyahut ilk defa benimle görüyorsunuzdur. Belediye binası on beşin güncellemesinin ilk haberi yayınlandı, ilk videoları yayınlandı. Ben de bu haberi iş yerimdeyken aldığım için görüntüsüz şekilde şu an karşınızdayım ama elimden geldiği kadar donelerin hepsini toparlayıp sizlere sunmaya çalışacağım. Gerçekten çok mükemmel bir belediye binası on beş bizi bekliyor. Onun hatırlatmasını direkt başta yapmak istiyorum abi. Tasarımsal anlamda acayip derecede mükemmel buldum. Şimdi hemen ilk yayınlanan videodan başlayalım. Daha sonra toparladığım donelerden hemen yola çıkarak bir yorumlayalım istiyorum arkadaşlar. Nedir ne değildir beraber bir bakmış olalım. Sizler de bu sırada hemen alt noktada bir like atarsanız çok memnun olurum. Bizleri yeni tanıyan arkadaşlar da günlük olarak Clash of Clans içerikleri izlemek istiyorlarsa muhakkak kanala abone olmalarını rica edeceğim arkadaşlar. Çünkü sizlerle kaliteli içerikler buluşturarak devam ediyoruz. Bilginiz olsun efendim diyerek hemen yayınlanan ilk videodan başlamak istiyorum. Bu video zaten kendi tüm resmi hesaplarında paylaşıldı Supercell'in. Hemen şöyle bir bakalım, belediye binası on beş geçiş karşınızda şöyle gördüğünüz gibi abi renkler mükemmel değil mi? Benim dibim düştü, duvarlara bakın ya. Acayip derecede çok beğendim. Tasarımsal anlamda oyumu acayip derecede yani bir farklılık katmış. Çok beğendim. Duvarlar abi mu-, muhteşem duruyor. Net kelimeyle muhteşem duruyor. Dibim düştü yani, o kadar söyleyebilirim. Şimdi ilk doneden hemen başlayalım. Şöyle videomuz bittikten sonra şöyle belediye binası on beşe geçişi görüyorsunuz. Bundan sonra da zaten genel tasarım anlamına bakacağız. Yeni gelecek hero var mı? Bunun yanında yükseltmeler nedir ne değildir beraber göreceğiz. Evet, şöyle belediye binasını on beşe geçirelim. Gördüğünüz gibi artı beş yükseltmeleri vesaire geliyor. Tabii ki bunu da beş yıldız yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Önden P K ile ve burada barbarlarla ilk saldırımızı gerçekleştirip belediye binası on beşi bu şekilde alt etmeyi başarıyoruz ama nedir burada önemli olan arkadaşlar, üste verdiği hasar ve zehir kombinasyonu. Gördüğünüz gibi çemberin içerisinde bir de güvenlik duvarı gibi logo görüyorsunuz arkadaşlar. Sembol diyen olur, logo diyen olur. Ben tamamen logo dediğim için bahsettim bundan aslında. Evet, burada gördüğünüz gibi topa seviye vererek yükseltildi. Rengini görüyorsunuz. Tamamen mavi mor karışımı, yani lacivertle mor arasında bir şey olmuş diyebiliriz. Okçunun yükseltilmesini ve yeni seviyesini görüyorsunuz. Hemen hemen tüm savunmaları birer seviye gelmiş gibi gördüm ben. Onun haricinde hemen şöyle büyücü kulesini de yükselttikten sonra ne kaldı? Ufak ufak diğerlerine geçiyoruz. Bu arada büyücü kulesinin üstündeki büyücünün de rengi değişmiş abi. <laughs> Onu da gördüm. Şöyle verdiği hasarlara falan baktık. Hemen hava savunması on sekiz gün istiyor. Tabii ki burada hemen çekişle yükseltiyoruz. yüz kırk seviye. <laughs> Şurada X yayları on dokuz gün istiyor. Tabii ki çekici olan, kitabı olan arkadaşlar direkt basacak. Burada hasar derecesini görüyorsunuz. Onunla beraber de zaten yükselmesini kaydetmiş olacaktır. Evet, şöyle Cehennem Kulesi'ni tekrar on dokuz gün süreyle yükseltecek ama tabii çekişle İlk fırsatta bastı. Renk kombinasyonu acayip derecede uyum sağlıyor zaten. Mükemmel oldu. Burada bomba kulesini yükseltiyor. Gördüğüm kadarıyla evet, şöyle bomba kulesinin ve kara iksir birimi hemen çekişle burada seviye alıyor. Altın deposu, iksir deposu hepsi seviye alacak arkadaşlar. Köyde ne var ne yok hepsine seviye veriliyor. Onu da belirtmiş olalım. Hemen başka birim iksir. Hemen iksir deposunu da burada basıyoruz. O da seviye alıyor. Çok tatlı, çok güzel. Genel ayak kısmı uyum sağlamış oldu renk kombinasyonuna. O da çok güzel oldu. Burada Klan Kalesi'ne geliyor. Klan Kalesi elli birim oluyor arkadaşlar. Bu çok güzel olay. Bunun yanında egzem bir durum yok. elli birim alacağız. Klan Kalesi'nin görünümü de bu şekilde oldu. Ve laboratuvar en önemli birimlerden. Laboratuvar yükseliyorsa tabii ki burada askerler de yükseltilecektir. Onun da haberini vermiş olalım. Şimdi askerler kısmını göstereceğiz. Burada yükseltilmiş tuzaklar ve bombaları görüyorsunuz arkadaşlar. Kombinasyon uyuyor. Genel olarak yapısını beğendim. Burada duvarların yükselmesini sekiz tane duvar yüzü istiyor her bir duvar için. Normal olarak da altta zaten kaç altın istediğini görüyorsunuz. Hero'lar noktası, tüm hero'lar seksen beşe çekiliyor arkadaşlar. Tabii ki bunun koruyucu haricinde koruyucuyu altmışa çekiyorlar. Ve diğer hero'lara geçtiğimiz noktada neler göreceğiz? Hemen bir bakalım. Şampiyon otuz beş gördüğünüz gibi. Şampiyon otuz beşe verildi. Ve diğer hero'ya hemen geçelim istiyorum. Şöyle hasarlarını falan görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada ilk aslında şundan bahsetmek lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada cadıların görüntüsü biraz farklı. Cadılar farklılık görüyorsunuz. Yani seviye almış cadılar. Diğer birimlere geçeceğiz. Devlerin şu şekilde kalkanlarını görüyorsunuz. Yani bir önceki dev arkadaşlar ve bir sonraki devi görüyorsunuz. Burada da golem aynı şekilde. Yani seviyesi düşük ve seviyesi yüksek golemleri gördünüz. Ve genel olarak belediyenin görünümü bu şekilde olacak. Yükseltilmiş birimlerle beraber toplayıcılar seviye almadığını görüyorsunuz ama onun bildirimi şu an gelmedi. Gelirse zaten muhtemelen ben onlara da bir on beş on altıya atılacağını düşünüyorum. Savunma birimlerinin yükseltilmiş hali bu şekilde renk kombinasyonuyla köye uyum sağlamışlar. Muhtemelen bu renklerde bir tane de arka plan getirirler <laughs> tamamen uyum sağlasın diye. Genel olarak düşüncem bu kadardı. Genel olarak tamamen beğendiğimi gönül rahatlığıyla belirtebilirim arkadaşlar. Kombinasyon uymuş, köyün içerisinde güzel uyum sağlanmış. Ben beğendim. Umarım sizler de yani beğenmişsinizdir. Tabii ki güzellik göreceli bir şey, tasarım göreceli bir şey. Muhtemelen yani beğenmeyen illaki olabilir ama tabii ki sizler de görüşünüzü yorumlardan belirtebilirsiniz. Bakalım köy binası on beş hakkında görüşleriniz neler? Çok merak ediyorum. Mutlaka yazmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.